Kardeşim daha var, depo açı sen beklet ama. Depo açı bekletsin. Bak savaş geliyor kardeşim, dal köşelere, dal köşelere. Köşelere dal kardeşim. Köşelere daldım bak savaş geliyor. Savaş geliyor kardeşim. Depo tut elini geldi kardeşim, gir serden. Gir serden kardeşim bak savaş geldi. Savaş geldi. Kapılarına bak. Kadar yardıracaksın bak. Yolda şimdi şebnem falan her şeyini bas.
Hayır.
Başkan çar skillini unutma. Başkan çar skillini unutmuyorsun kardeşim. Kısa yol geldi. Bak bastı kapına. Bas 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 bas. Yerinde durma kardeşim. Durma yerinde. Durma yerinde koşuyorsun. Skill falan açma. Bas kapılarını kardeşim. Sayımızı on numara kaldırıp çıkacağız orada. Oradan kardeşim bak. Nice arkaya sağa sola dağılacaksın kardeşim. Oradan patlayacaksın. Skill'lerini bir kere patlat. Ondan sonra alan savaşa döndüm. Kimse vurmuyor skill'i kardeşim. Koş kapılara. Kapılarına koş. Yerinde durma kardeşim. Savaşçı falan bir girsin. Savaşçı falan girsin. Savaşçı falan gir kapısına. Gir şabanlar falan gir bak. Patlat skill'ine. Patlat skill'ine. Okçular gel arkadan ok yanına falan her şeyini vur bak. Say verme. Say verme. Gel kapılarına gel kapılarına. Patlat skill'i. Bak patlat skill'i. Hiçbirini geçirme. Hiçbirini geçirme. Başkan çar skill bassın bak. Başkan çar skill bas. Skill bassın çıktı bak. Skill bassın çıktı. Verme say verme say. Son skill'lerini vur. Son skill'lerini kapıya vur kardeşim. Geçirme kardeşim. Geçirme. Son skill'lerini vur. Aldın şimdi. Gel şimdi ortaya doğru. Gel ortaya doğru. Kapının önünde karambular. Vur skill'e buraya. Vur skill'e gel kapılarına doğru gel bak. Kapılarına doğru geldi kardeşim. Vur skill'e buraya. Vur skill'lerini kardeşim. Canlı oynuyorsun. Canlı oynuyorsun. Verme say. Gel kapılarına son skill'lerini vur. Son skill'lerini vurdu kardeşim. Dal şimdi. Dal şimdi. Dağılıyorsun kardeşim. Kule dibinde ninja var. Kule dibinde ninja var kardeşim. Dağınık oyna. Haydi kardeşim ninja'yı gördün. Ninja'la falan çözmeleri vurdun kardeşim. Bak artı adamlar çözün. Artı adamlar çözün. Dağınık oynuyorsun kardeşim. Ölme kaçarak oynuyorsun. Kaçarak oynuyorsun. Küçük karambular vur skill çık kardeşim. Haydi canlı bilir. Canlı canlı bak kaçarak. Kaçarak olduğun yerde durma. Kaçıyorsun kardeşim. Haydi ninja'dan çıktın. Ninja'ya çıktın. Gel çadır önüne doğru sağ tarafta bir karambol var. Çadır önüne gel. Çadır önüne gel kardeşim. Her şeyini patlat bak. Skill'leri patlattın. Aldın karambol. Dağıl oradan. Dağıl oradan çok güzel sayaldın. Dağıl oradan kapılarına doğru sol tarafa geldin. Kapılarına doğru sol tarafa geldin kardeşim. Karambolleri patlatsın bak. Küçük, küçük karambolleri gördün. Küçük karambolleri gördün kardeşim. Ninja çıktın. Ninja'dan çıktın kardeşim. Gel kapı önüne bak. Yolluklar var. Kapı önünde yolluklar var. Patlat skin'i buraya. Patlat skin'i ninja'da yerinde oynuyor kardeşim. Çık şamanlar gel kapısına vur skill'e. Savaşçı falan herkes gelsin. Gel kapısına. Gel kapısına lan. Şimdi baktın gel kapıya. Geldin kapıya vur skill'ini. Çık şimdi ninja çık. Çık ninja çıktın, ninja çıktın. On numara sayı aldın çık ninja. Çık ninja aç farkı, aç farkı. Kaça kaça git bak, kaça kaça git. Sıkıyorsun, kaça kaça sıkıyorsun ninja kardeşim yerinde durma, kaçarak oyna kardeşim haydi canlı. Gel şimdi çadır önüne doğru koş içine. Çadır önüne doğru koş kardeşim, verme say, verme say, verme say dağınık oyna. Verme say dağınık oynuyorsun, çık ninja, çık ninja dağınık oyna, karambol yapma bu saatten sonra. Karambol yapmıyorsun kardeşim, canlı oynuyorsun bak, canlı oynuyorsun ninja'yı gördün. Gel bizim kapı önüne doğru şimdi. Bizim kapı önüne doğru gel kardeşim. Orta taşa yakın oyna. Orta taşa yakın oynadım. Vur skillerini buraya kardeşim, vur skillerini. Küçük karambol vurdun. Küçük karambol vurdun, çık ninja şimdi, çık ninja, ninja olduğu yerden okuyor kardeşim, çık ninja. Çık ninja gel kapının önüne vur skilline. Vur skillini çık şimdi ninja kardeşim, çık ninja kola. Çık ninja çözmene falan at ninja iki üç bir adamı kovala gel kapısının sol tarafına şimdi. Kapısına doğru gel bir yolunu ver. Kapısına gel yolunu ver. Vur skillini buraya. Vur skillini ninja karambolde falan kalma, çık dışarıda oyna ninja'dan çık şunları. Ninja'sından çık aç farkı kardeşim bak yirmi fark etmez. yirmi fark etmez ninja oynuyor. Oynuyorsun ninja oynuyorsun çık dışarı çık dışarı karambol falan yapma kardeşim hadi canlı bak. Canlı ver gel kapısına. Gel kapısına herkes gelsin bak herkes kapıya gel vur skillini savaşlar geldi. Savaşçı şaman herkes geldi. Geç kardeşim arkadaki ninja. Arkadaki ninja geç kapının içinde kaldı hepsi kaçıyor kardeşim gör ninja'yı. Kule dibindeki ninja'yı gördüm verme sayı. Kule dibindeki ninja'yı falan gördüm kaçma indir onlar seni. İndir çık karambolden. Çık karambolden kardeşim bağır koya çık karambolden. Karambolden çık çık.
Çit diplerine git. Çit diplerine geçtin ninja oynuyorsun. Çit dibine geçtin ninja oynuyorsun kardeşim, say verme. Say verme kardeşim, hadi biraz daha canı, biraz daha canı kardeşim, karambol yapma. Karambole düz vurmuyorsun kardeşim, patlat skini kaç. Patlat skini kaç kardeşim, hadi ninja oynuyorsun. Ninja oynuyorsun daha kardeşim, çok güzel fark kaç. Fark kaç aç gidiyorsun kardeşim, verme say bak, verme say kaç kardeşim, kaç diyorum sana. Kaçarak oynuyorsun, durma yerinde daha oyna. Durma yerinde daha oyna, gel kapının sol tarafına bak, ninja yan yana.
Çekmeyi unutmayın.
Gel kapısının sol tarafına gel. Kapısının sol tarafına gel bak, ninja yan yana oynuyor. Ninjası yan yana oynuyor. Vur şunlara skini kardeşim, ninja'yı gördüm bak, çözmeni falan patlat ninja kardeşim, hadi canlı. Canlı gel kapısının içine gir kardeşim, sol skini patlat oraya. Sol skini patlat kardeşim, seriden patlat, seriden patlat, çık şimdi oradan. Çık karambol aldı, kulenin dibindeki karambolden çık bak. Kapının karambolden herkes çıksın, çit dibine yanaş. Çit diplerine yanaş kardeşim, kaçarak oyna, kaçarak oyna, aç farkı. Aç farkı, gel bizim kapı önüne kardeşim, yoluna bak. Gel bizim kapı önüne patlat kardeşim, şaman bana hepsi girsin. Şaman falan herkes giriyor, savaşlar falan herkes girdi kardeşim, çık ninja. Çık ninja bizim kapının önüne aldın bak. Bizim kapı önüne aldın kardeşim, çık ninja, çıktı ninja var. Çıktı bir ninja var, ninja oynuyorsun. Haydi kardeşim ninja oynuyorsun bak, biraz daha can aç farkı. Farkı aç aç git. Farkı aç aç gidiyorsun, olduğun yere durma, dağınık oynuyorsun. Dağınık oyna, dağınık oyna. Dağınık oyna kardeşim, çit diplerine yapış bak. Çit diplerine yapış kardeşim, dağınık oyna. Dağınık oyna, ninja'nın hepsini gör bak, çit dibinde oynuyor. Çit dibinde oynayan ninja var, patlat skin oynar kardeşim. Çözmeni falan patlat, çözmeni falan patlat, ninja iki üç kardeşim dağınık oyna.
İboları bas.
Dağınık oyna gitme kardeşim. Basilerine gitme, bizim basayım. Gel kapısına şimdi. Gel kapısına savaş. Savaşçı koşun, savaşçı koşun, savaşçı koşun, gel kapısına. Gel kapısına koştun, savaşçı vur skillleri kapısı sol tarafa çık şimdi ninja. Çık ninja, çık ninja, ninja çık ninja, ninja gördün. Ninja'yı gördün kardeşim, ortadan vuramıyorsun kardeşim, hadi canlı oynuyorsun. Canlı oynuyorsun bak, canlı ninja oynuyorsun, ninja oynuyorsun, durma yerinde. Durma yerinde ninja oyna kardeşim, hadi bak biraz daha canlı fazla ölen kardeşim kalkmasın. on ikiden fazla ölen haftaya savaşa giremiyor kardeşim bak ona çık kardeşim, çit diplerine çıktın. Çit diplerine çıktın, ninja oynadık kardeşim, haydi tam böyle devam ediyorsun. Böyle devam ediyorsun kardeşim, hadi ninja'yı gördün bak, çözmeni falan patlat, çit dibindeki ninja oyna. Çit dibindeki ninja oynuyorsun kardeşim, çözmeni falan patlat. Gel kapısından, gel kapısından yollukları var. Gel kapılarında yollukları var. Kapısından yollukları var. Vur oraya. Gel kapısına geldim bak, ninja yan tarafta duruyor kardeşim. Yan tarafta çit dibinde ninja var. Çit diplerinde ninja var kardeşim, say verme, say verme fark aç. Say verme fark aç kardeşim, sağ tarafa doğru patlat şimdi, gel kardeşim çadır önüne doğru. Gel çadır önüne doğru kardeşim, ufaktan bir yolluklar var bak, dağıldı. Dağıldı sen de dağıldı. Dağıldı sen de dağıldı. Ninjasına çık. Dağıldı sen de dağılıyorsun. Ninjasına çıktın. Ninjasına çıktın kardeşim, hadi verme say, verme say, verme say. Gel bizim kapı önüne doğru kardeşim, dağınık oyna. Gel bizim kapı önünde kule diplerinde çit diplerinde yine ninja'yı gördün kardeşim, verme say, aç farkı bak. Aç farkı, gel orta taşın sonuna gel şimdi. Orta taşın sonuna gel kardeşim bak. Topçu önünde kardeşim karambola vur sikini oraya. Vur sikini kardeşim, sol tarafa geldim bak. Orta taşın sonuna geldim, vur sikini. Vur çaman çık sen ninja. Şaman çık ninja kardeşim, aldın karambolü. Aldın karambol, çık karambolden artık. Çık karambolden savaş falan herkes çıktı. Herkes çıktı, kapısının sol tarafına geldi. Kapısının sol tarafına geldi kardeşim. Kule dibinde oynadı kardeşim. Aç farkı, aç farkı bak, fark kapanıyor. Farkı kapattırma, gel kapısında oyna kardeşim savaş. Vur sikini kaç. Vur kaç, vur kaç, düz vurmuyorsun bak. Mokare falan düz vurma. Düz vurma sonra falan herkes çıktı karambolden. Herkes çıktı karambolden kardeşim. Ninja'ya çıktın. Ninja'ya çıktın.
Emrenler.
Ninja okla kardeşim. Serden okla şaman çık. Şaman ninja'ya çıktın. Şaman ninja'ya çıktın kardeşim. Hadi çözmeni falan ninja'ya patlattın. Haydi kardeşim canlı oynuyorsun. Gel orta taşın önünde bir karambol var. Orta taşa yakın oyna. Orta taşa yakın oynuyorsun kardeşim. İndir şunları, indir şunları, kaçarak oyna. Kaçarak oynuyorsun. Gel kapılarda gene bir yonlu var. Kapılarda gene bir yonlu var kardeşim. Ninja bak çit diplerine gitti. Kule diplerine gitti. Ninja'yı gördün. Ninjalar oyna kardeşim. Ninja oynuyorsun. Ninja oynuyorsun. Haydi kardeşim ninja oyna. Ninja sol tarafta kapısının sol tarafta karambol. Vur sikini, aldı karambol çık buradan. Aldın karambol ninja karambolde gezme çık kardeşim dışarıdan okla. Çık dışarıdan okla kardeşim kapısının sol tarafında. Aldı karambolü. Aldın canını azalttın kaç git kardeşim. Kaçıyorsun gidiyorsun çadır önüne geliyorsun şimdi kardeşim. Çadır önüne kule diplerindeki İndiriyorsun kardeşim bak Nicar'ı gördün, Nicar'ı gördün bak kule dibinde bir ton Nicar'sı var. Kule dibinde kapıların orada kardeşim, gör onları. Gör onları kardeşim, gitme bas sesine, bas sesine gitme ama. Bas sesine gitme kardeşim, dağıl şimdi dal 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 koyuyorsun. Dağılıyorsun, dağını koyuyorsun kardeşim, hadi canlı beyler canlı çepten bitti. Şepten bitti, şepten Bertaze'ye, şepten Bertaze'ye kardeşim bizim kapı önüne gel. Bizim kapı önüne sağ tarafa geldin. Bizim kapı önüne sağ tarafa geldin. Nicar arkadan arkadan okladın, yerinde durma kaçarak. Yerinde durma kaçarak kardeşim, aç şu farkı, aç farkı yetmiş fark oldu, aç farkı. yetmiş fark etmez kardeşim, canlı oyna canlı oyna. Nicar'ı gördün bak karambolden çık bizim kapının sol tarafına. Bizim kapının sol taraftan çıktın karambolden kardeşim çık Nicar şimdi. Çık Nicar'a kardeşim, çıktı bir Nicar, bir ton Nicar var. Bir ton Nicar var. Gitme baselerine. Gitme baselerine kardeşim, kaçmazsan. Gel şimdi kapısına bas, kapısına bas, herkes gelsin. Kapısına doğru bas kardeşim, yeni girdiler. Yeni girdiler Nicar yan yana. Ninjalar yan yana kapısına geldim, hepsini indir. Hepsini indirdim kardeşim, adam dibisin kardeşim. Şamanlar girdi tertemiz etti. Ettin dal kardeşim. Dağılıyorsun, dağılıyorsun, dağılıyorsun. Şimdi çık dibine falan gittin Ninja oynuyorsun. Çık dibine falan çıktın Ninja oynuyorsun kardeşim hadi. Ninja çözmeni falan patlat. İkili üçlü bir adam indir. İkili üçlü bir adam indir kardeşim. Kaçarak oyna, kaçarak oyna kardeşim. Karambole küçük. Karambole vur şimdi kaç. Karambol yapma. Karambolde kalma. Karambolde kalma. Yerinde durmuşsun. Canın azaltı kaç gel. Canın azaltı kaç gel kardeşim. Haydi canlı beyler. Canlı beyler. Ölmüyorsun bak, ayakta adamlar yok kardeşim, çok güzel. Böyle devam kardeşim. Çık ninja oyna. Çık ninja sol tarafa gel. Orta taşın soluna geldin patlat sikleri bak. Orta taşın sol tarafına geldin kardeşim. Vur şunlara. Suraları falan hepsi yan yana duruyor. Vur şunlara sin kardeşim. Çık geri ninja'ya. Çık geri ninja'ya kardeşim. Çık ninja'ya. Çık ninja'ya. Serden çıktın. Serden çıktın. Küçük karambole vur, vuruyorsun sikini. Küçük karambole vuruyorsun. Kaçıyorsun kardeşim. Haydi canlı bak. Gel kapısına şimdi.
Olmayacak.
Gel kapısına sayını kaldır. Gel kapısına sayı kaldır. Bak sayısından karambol al. Aldın kardeşim. Çık birden çıktı bir ninja'ya. Çık dışarıdaki ninja'ya çık. Çıktım bak. Olduğu yerden okluyor. Olduğu yerden okluyor. Gel kapısına gel. Karambol. Gel şamanlar gelsin. Nerede bu şamanlar? Nerede şamanlar geldi? Savaşçılar geldi kardeşim. Kapısına yakın oynuyorsun. Kapısına yakın oynuyorsun kardeşim. Kaçarak kaçarak kaçarak. Böyle. Tamam dağıl oradan. Dağıl oradan. Canını azaldı kaç. Canını azaldı. Kaçtın geri geldin geri vurdun kardeşim. Hadi karambol aldın kaç. Karambol aldın. Aldın çık ninja'ya. Çık ninja'ya. Dışarıdaki ninja'ya çık kardeşim. Karambolde kalma. Karambolde kalma. Çok sayı verdin. Çok sayı verdin. doksan fark oldu. Fark aç aça git. Farkı aç aça gidiyorsun kardeşim. Hadi biraz aç da. Gel bizim kapının için. Bizim kapı önüne gel kardeşim, canlı doldur. Bizim kapı önüne geldin canlı doldurdun. Vur şimdi kardeşim, yan yana durma. Yan yana durma okçar arkadan kardeşim. Çok fazla skill atma, düz vur sadece. Çok fazla skill atma, düz vur. Gel bizim kapının ön tarafına kardeşim, sağ kulede. Sağ kulede bir karambol vur skill oraya. Vur skill kardeşim aldım bak. Vur skill aldım çok güzel. Dağılma ninja. Dağılma ninja kardeşim, karambol alma. Karambole düz vurdum bak. Düz vurma, düz vurma. Kaç kardeşim, karambol aldın, karambol aldın. Kaçıyorsun hemen. Kaçtın ninja'ya çık. Ninja'ya çık, sayı verme kardeşim. Hadi yüz fark yap evet. yüz fark yapıyorsun. Eze eze geç kardeşim. Herkes alana girsin. Bizim kapının sağ tarafa. Bizim kapının sağ tarafına önüne geldin kardeşim. İndir hemen burada bitir. İndir burada bitir. Aç farkı. Aç farkı yüz fark yap kardeşim. Haydi geldin seriden Nijer gel içeri. Bir alana. Herkes alana girsin. Herkes alana giriyor bak. Herkes alana giriyor. Gel bizim kapının bir büyük bir karambol var. Vur sikini buraya. Vur sikini bizim kapının karambolü kardeşim. Haydi canım bak canım verme say. Verme say bizim kapının sol tarafa. Çit dibine Nijer çık. Çit dibine Nijer çık kardeşim. G G Naz'la. G G Naz'la bırakma savaşı. Bırakma savaşı. Bırakma yaz G G'ni kardeşim. Yazıyorsun. Yaz.
Adam.
Senin